Özgündüz'den Dost ve Kardeş İran İslam Cumhuriyeti'ne Taziye ve Başsağlığı Mesajı. Türkiye Caferileri Lideri Selahattin Özgündüz, helikopter kazasında hayatını kaybeden İran İslam Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Seyyid İbrahim Reisi ile beraberindeki heyet için taziye ve başsağlığı mesajı yayınladı. Özgündüz mesajında şu ifadeleri kullandı. Dost ve kardeş ülke İran İslam Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı görev şehidi Ayetullah Seyyid İbrahim Reisi ve beraberindeki yetkililerin elim helikopter kazasında vefat haberlerini derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayım. Cümlesine Allah'tan rahmet ve mağfiret, başta kederdide aileleri olmak üzere İran İslam Cumhuriyeti Rehberi Ayetullah Seyyid Ali Hamaney'e, devletine ve milletine sabrı cemil, ecri cezil niyaz ediyor ve başsağlığı diliyorum. Merhum Cumhurbaşkanı Ayetullah Seyyid İbrahim Reisi'nin özel dostumuz olması ve Zeynebiye'yi iyi bilen bir devlet reisi olması hasebiyle üzüntümüz de o derecede özel olmuştur. Özel dostumuz olmasının en bariz göstergesi de Cumhurbaşkanlığı yemin töreninde ülkemizden tek sivil olarak bizi davet etmiş olmasıydı. Yemin töreni akabinde bizzat kendime Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı temsilen bu törene katılan şimdiki Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş ve o dönemin Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Mustafa Şentop'a ben bu dünyada birçok Aşura matem merasimine katıldım. Bunların içindeki en muhteşem ve niteliklisi sizin ülkenizdeki Halkalı İstanbul'da Selahattin Özgündüz önderliğinde gerçekleştirilen Aşura matem merasimi olduğunu kendilerine ilettim demişti. Bu da Zeynebi hareketini ne kadar iyi tanıdığının ve bu camiaya duymuş olduğu sevgi ve saygısının göstergesiydi. Ayrıca ata yurdumuz değerli Can Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le birlikte baraj açılışında yaptığı açıklamalarla bu ülkeyle ve bilvesile Türk dünyasıyla dostluk ve işbirliğine ne kadar önem verdiğini ortaya koymuş, bunu istemeyenlere de gereken mesajı vermişti. Bu münasebetle 24.05.2024 Cuma günü saat 12'de Zeynebiye Camii ve Kültür Merkezi'nde kendi anısına taziye ve terhim meclisi olacaktır. Camiamızın o gün Cuma'ya bir saat önce gelmelerini rica ediyorum. Tüm dostlarımızın da bu büyük Zeynebiyeli'nin terhim meclisine davetli olduğunu bildirmek istiyorum. Kamuoyuna selam, sevgi ve saygılarımla. Türkiye Caferileri Lideri Selahattin Özgündüz.